Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl'dayız. Nulls Brawl'da ne yapacağız derseniz o, e, üstte gördüğünüz gibi iki yüz sıfır hediye açacağız. Ve gizemli veya efsanevi çıktığında karar çarkından e, normal Brawl Stars'ta kaç kupa düştüğünü belirleyeceğiz. Çok güzel bir video olacak. İsterseniz başlayalım. Abi al işte. Gizemli çıktı. Ha, P S geçelim. Ender. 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 Gizemliyi açacağım şimdi, gizemli incelemesini. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Arkadaşlar karar çarkına geldik. Ee, şimdi birden altıya kadar. İnşallah bir veya iki çıkar. Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. dört kupa. Tamam. Bakayım beş kupa mı, dört kupa mı, dört kupa. Şuraya bir yazayım. Tamam, dört kupa. Abi hayır ya. Ya of of. Bandita mı? P S G mi? Lan iki tane niye P S G geldi? Ha, o da şey almış bu. İkinci çıkma ne olur. Bir tane daha mı varmış? Tamam. Hemen gelelim. Evet, geldik karar çarkına. Çeviriyoruz. Abi eksi altı gelmesin ne olur ne olur. Hadi hayır. İşte bu. iki üç geldi. Tamam. En azından altı gelmedi. Şöyle üçü bir kenara yazıyorum. Tamamdır.
Abi hayır ya. Of bu ne ya. Oy oy. Kardeşim bak çıkma. İşte bu. Ben niye işte bu diyorum, gizemli yedik. Geldik karar çarkına. Hadi bakalım. Hayır işte bu. üç gel, ne olur üç gel hadi. üç üç yazıyorum artık geçti. Ay Allah belanı ya. Of. Bir tane çarpı. Oo, ikinci. Lan kaç tane P S G şeli vereceksin aga, yeter. Abi ben bunları niye böyle basıyorum? Tamam, hemen cezamızı çekelim. Geldik yine çilelerimizi yaşamaya. Birincisini çeviriyorum. Hadi bakalım. altıyı çoktan geçti. üç, dört, dört geldi. İkincisini çeviriyorum. Oo dur, hayır. Hayır. altı geldi. Hayır ya. Oy oy. Oo sekiz. Oo, oha ne oluyor lan? Abi destansı destansı efsanevi. Bak koydu mu sana? Ne çıkacak? Çok güzel bir efsanevi ya. Çok mükemmel. Aa, hemen. Nita çıktı sandım. Kostüm çıkmış. Evet çeviriyoruz. Hayır. Ha tamam. Ya bir iki. ikiyi şöyle yazıyorum.
on altı. Abi. Gördün mü? Aa, al işte. Aa, ne çıkıyor? Ha, kötü kraliçe Shelly. Kötü kraliçe mi? Bir şey. Kraliçe. Ha, prenses Shelly. Bitti. on yedinciye gireceğiz şimdi ama cezamızı çekelim. Evet. Cezamızı çektik. Çekiyoruz. altı. Hayır. Abi hayır. Bir geliyor. Bir geliyor. Hadi dön. İşte bu. Bir kupa düş. Destansı. Bu sayılmıyor. Lan ne kadar Nita kostümü geldi. Süper Ender. Süper Ender. Lan video kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş. Abi hayır yeter ama ya. Ya kaç tane? Ya arkadaşlar yazar mısınız bir kaç tane Shelly kostümü çıktı, bir yorumlar yazın ya. Bu ne ya? Çek. Çekeceğim bir tane daha. Olmaz. Abi ya. Abiciğim. Evet. Bir milyar kere gördüm şu zarı. Hadi kardeşim hadi. Kolay. Üç. Yes. Tamam. Üçe niye seviniyorum aga ben ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi yeter ya. Yeter. Yeter ama ya. Abi ne oluyor şu anda? Abi ne oluyor şu anda? Gözünü seveyim yapma.
Abi. Abi yine yiyecektik bak. Abi bak yine mi efsane? Efsane mi çıkıyor? Hayır. Abi ne oluyor? Abi az önce ne oldu? İki tane gizemli çıktı yani, bir efsanevi. Evet, iki tane çevireceğiz. Ya abi yeter ya. Bu gerçekten yeter ya. İkinci kez çıkıyor ya. İkinci kez. Çeviriyorum. Üç çıktı. Tam da üç mü? Yani üç yani. Bir milyar ton arıyor.
Brasil!
Aç, ne çıktı? Üçüncü kez Nita. Abi yok ya. Vurgunu yapayım gideyim dedin Us ya. Sonunda bitti ya. Hayır bana ne. Hayır, şunu da ekstradan açayım. Hayır. Oo. Neyse tamam. Bayağı fazla oldu. Cezamızı çekmedik. Evet hadi. üç dört. Aa, yes. Aa, niye yes diyorum ben ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şimdi cezalarımızı çekeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, düştüm düşebildiğim kadar yani videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.